Eski efsane oyunlardan New Star Soccer 3'ü bilirsiniz. Bilmeyenler için ben anlatayım. Kendi futbolcunuzu oluşturup 17 yaşında kariyerinize başladığınız, alt liglerde küçük takımlarda forma şansı bula bula karakterinizi geliştirdiğiniz ve kendi futbolcu kariyerinizi yapabildiğiniz orijinal ve bağımlılık yapıcı bir oyundu kendisi. Üstelik tek yapabildiğiniz şey futbolculukta değildi. Sponsorlardan ve futbolculuktan kazandığımız paralarla oyunun mağazasından kendimize eşyalar, kıyafetler, arabalar ve evler alabiliyorduk. Ve bu aldığımız maddi ürünler karakterimizin popülerliğini arttırıyordu. Bu sayede kız arkadaş edinip evlenebiliyorduk ve çocuk dahi yapabiliyorduk. At yarışı ve kumar oynayabiliyor, alkol alıp özgüven özelliğimizi arttırabiliyorduk. Anlayacağınız New Star Soccer 3 sadece bir futbol oyunu değildi. Bir futbolcunun hayat simülasyonuydu. Oyuncular ne FIFA'da ne de PES'te böylesine futbolcu gibi hissedemiyordu. 2000'li yılların ortalarında çıkan bu oyunun bir ruhu vardı ve oturduğumuz zaman saatlerimizi alabiliyordu. Ben de son zamanlarda bu oyunu özlediğimi fark ettim ve internette araştırmaya koyuldum. Kanala da serisini çekip atacaktım. Ama oyunu satın almanın bir yolunu bulamadığım gibi oyunu merdiven altı yollardan dahi indirme seçeneğini bulamadım. Ama araştırırken bir şey fark ettim. Steam'de New Star Soccer serisinin 5. oyunu vardı. Ben de hemen oyunu satın aldım ve mutlu bir şekilde oyuna girişimi yaptım. Kanalımda forvetlik kariyerimi anlatacaktım ve sizin için de izlemesi eğlenceli videolar olacaktı. Sonra kendi adımı girdim ve oynamak istediğim ligi seçtim. Tabii ki kariyerime Türkiye alt liglerinde başlamak istedim. Kariyer hedefim Avrupa devlerinden birinde oynarken Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaktı ve yılın oyuncusu ödülünü alarak kariyerimi noktalamaktı. Oyun ilk başta birkaç tane deneme antrenmanı yaptırdı. Antrenmanlarda adeta şov yaptım ve beni izleyen takımların gözlemcileri bana kariyerimin ilk teklifini sundular. Artık Kemerspor futbolcusuydum. Coğrafi olarak çok güzel bir bölge olması bu tercihi yapmamda çok etkili oldu. Ve tabii biraz da bana teklif yapan tek kulüp olması da etkili olmuş olabilir ama biraz. Kemerspor maceram başlamıştı ve tek bir hedefim vardı. Bu kulübü asansör olarak kullanmak. Daha iyi kulüplere gidip daha iyi para kazanmak ve daha popüler olmak istiyordum. Bunu yapmanın tek yolu da Kemerspor'u şampiyon yapmaktı. Derken ilk maçıma sonunda çıktım. Rakip Tepecik Spor'du. Oldukça çekişmeli geçen maçta ayağıma pek bir şans gelmese de bir iki şansı da harcadım. Sonuçta 17 yaşında ve çaylak bir futbolcuydum. İlk maçımda birkaç hata yapmam gayet normaldi. Maçın sonlarına doğru rakibi adeta ipe dizerek kendi şansımı yarattım ve golü kaçırdım. Ama o da ne? Seken top takım arkadaşımın önüne düştü. Bomboş kaleye topu yuvarlayabilse kariyerimin ilk maçında asiste başlayacaktım. Ama bu yeteneksiz bu golü atamadı. Neyse, goldür bu kaçar dedim ve devam ettim. Son dakikada ayağıma bir şans daha geldi ve bunu da kaçırdım. Olabilirdi. Daha çaylaktım ve ilk maçımdı. Maçın sonunda istatistik firmaları bana 6.6 puan veriyorlardı ve bilen bilir bu iyi bir puandı. Daha doğrusu ortalama bir puandı. Menajer de benim oyunumdan memnundu ama daha iyisini beklediğini söylemişti. Kısacası kariyerim fena başlamadı. İkinci maçımda Kocaeli deplasmanında yine ilk 11'deki yerimi almıştım.
Dakika 4'te ayağıma çok önemli bir fırsat gelse de bu golü kaçırmıştım. Artık tribünlerin ve teknik direktörün sabrını da yavaş yavaş taşırıyor gibiydim. 27. dakikada bu kez Kocaelispor etkili geldi ama Allah'tan kötü vurdular ve dışarı gitti. Şanslıydık. 45. dakikada Kocaelispor yine çok etkiliydi. 35 metreden vurulan inanılmaz bir şut şansımızın da yardımıyla direkten döndü. Soğuk terler döktük. İkinci yarının başlamasıyla beraber yine herkesi ipe dizmeye başladım ve inanılmaz bir slalom yaparak kendimi karşı karşıya bıraktım. Bu golü kaçırmamalıydım. Artık tribünlerin sabrı iyice tükenmişti. Her karşı karşıya pozisyonu harcıyordum. Maçın geri kalanında çok fazla fırsat olmadı ve ikinci maçımızdan da golsüz beraberlikle ayrılıyorduk. İstatistik firmaları bu kez bana 6,5 puan vermişlerdi. Kendimi geliştirmem gerektiğinin farkındaydım. Bu yüzden maçlardan sonra enerjimi antrenmanlara ayırıyordum. Kemerspor'u şampiyon yapacaktım. Üçüncü maçımızda rakibimiz Derince Spor'du ve yine ilk 11'deydim. Artık hocama bir şeyler gösterme vaktim gelmişti. Maçın ilk yarısı ortada ve pozisyonsuz şekilde geçti. 56. dakika geldiğinde topu ayağıma aldım ve müthiş bir şut çıkardım. Kaleci aynı güzellikte çıkardı. Dakikalar 75'i gösterirken güzel bir pas aldım ve çalım ile karşı karşıya kaldım. Bu kez harika bir bitiricilik örneği sergileyerek kariyerimin ilk golünü atıyordum. Topu tavana asmıştım ve kaleci çaresizdi. Büyük bir kariyerin ilk golü de işte böyle spektaküler olmalıydı. Tabii acemi olduğum için gol sevincimde tribün olmayan yere doğru koşup boş duvara karşı şov yapıyordum. Ama bu önemli değildi. Artık bir golcüydüm. Maçı benim tek golümle kazandık ve istatistikçiler bana 8.8 puan vermişlerdi. Kemer'de ikon haline gelmek üzereydim. Sokaklarda küçük çocuklar benim gol sevincimi yapıyorlardı. Bir de golümden sonra çalacak şarkı bulmalarını istedim ama statta hoparlör olmadığı için çalamıyorlarmış. Dördüncü maçımızda rakip Ağrı Spor'du. 56. dakikada kendimi kaleciyle karşı karşıya kalmışken buldum ama topu kalecinin üstüne nişanladım. Maçta başka pozisyon olmadı ve maç böyle bitti. Beşinci maçımızda ise rakip Turgut Spor'du. Ama o da ne? Hoca düşük formum sebebiyle beni yedek bırakmıştı. 4 maçta bir tane gol atan takımın tek golünü atan futbolcu artık yedekti. Hocanın bu hareketine ayar olmuştum. Ona kendimi ispatlayacaktım. 59. dakikada oyuna girdim. Girdiğimde maç 1-1'di. Turgutlu futbolcunun uzaktan şutu neyse ki dışarı gitti. Topu ilk alışımda 30 metreden tüm gücümle kaleyi yokladım ama kaleci başarılıydı. Seken top yine bana geldi. Gelişine müthiş vurdum ama yine kaleci kurtarmıştı. Hocaya olan sinirimi toptan çıkarıyordum. Dakika 76'da topu ayağıma aldım. 9 dakika boyunca topu ayağımda tutarken Turgutlu oyuncuları peşime taktım ve bir sağa bir sola giderek kafalarını karıştırdım. En sonunda bir çalım ile karşı karşıya kaldım ve muhteşem bir gol atarak takımıma galibiyeti getiriyordum. Golden sonra sevinmedim. Hoca ve tribünler tepkimi anlamışlardı. Sonra gidip kameraların önünde kaydım ve artık iyice itici biri olmuştum.
Maçtan sonra hoca takım arkadaşlarımın mutsuz olduğunu söylüyordu. Bencil oynuyormuşum ve bana tavır almışlar. Kim ne derse desin. Kemer sahillerinin yeni kralı artık bendim. 6. maçımızda rakibimiz Off Spor'du ve maçta hiçbir şey olmadı. Vasat bir performans sergilediğim için yine yedek pozisyonuna düştüm. 7. maçta Payaş diye bir takımla oynarken oyuna gireceğim anı atladım ve o da ne? Oyun çöktü. Garip bir hata oyunu çökertti. Neyse ki otomatik kayıt alındığı için kaldığım yerden devam ettim. 2 maç sonra maçın içindeyken tam faul alıyordum ki oyun yine çöktü. Bu kez maçın içinde çöktüğü için tüm maçı tekrar oynamak zorunda kaldım. Ama bu oyunu oynamayı ve kanalıma videosunu yapmayı çok istediğim için maçı baştan oynadım. Oyunun çökmelerini dert etmedim çünkü en fazla bir maçı tekrar oynamam gerekiyordu. Oyuna tekrar girdiğimde oynayabiliyordum. Bu da çok büyük bir sorun değildi. Sonra iki maç daha yaptım. Bu sefer aynı çökme hatasını maçın sonunda oyun kendini kaydederken aldım. Artık iyice oynanamaz bir hal almış olsa da yine de buna da katlanacaktım. Tıpkı şu ana kadar yaptığım gibi, hatta daha güzel şekilde hikayeleştirerek kariyerimi size sunmak istiyordum. Bu yüzden oyuna tekrar girdim ve tada! Oyun bu kez kaydederken çöktüğü için save dosyam tamamen bozulmuş durumda. Bu oyun bana kendini oynatmamak için elinden gelen her şeyi yaptı ve en sonunda beni delirtti. Tamam dedim, oynamıyorum seni ve oyunu sildim. Sonra bu hatanın bir çözümü var mıymış acaba diye internette aramalar yaptım ve gördüğüm şey beni şoke etti. 2012 yılında insanlar aynı problemi yaşıyorlarmış ve yapımcı bunu Yunanistan Ligi'nde oynamalarına falan bağlamış. Sonra da sorun arada kaynamış ve oyun böyle devam etmiş. Bak 2012 diyorum. 12 yıl. Koskoca 12 yıl. 12 yılda millet GTA 6 yapıyor, Red Dead Redemption 2 yapıyor, Witcher 3 yapıyor değerli yapımcı. Sen 12 yıl boyunca Steam'den sattığın bu oyunda bu problemi çözemedin mi ya da çözmedin mi? Dedim ki Steam'e girip yorumlara bakayım. Belki hani bu problemi çok az kişi yaşıyordur, o yüzden takmamışlardır, çözmemişlerdir. Hayır arkadaşlar, hayır, öyle bir şey yok. Her 3-4 yorumdan birinde bu hatayla ilgili mesaj okudum. Ve buna rağmen koskoca 12 yıl boyunca düzeltilmemiş bir sorun bu. Yanlış anlaşılma olmasın. New Star Games firmasının oyunlarını severek oynarım ve bence güzel, eğlenceli oyunlar da yapıyorlar. Ama para vererek aldığım bu oyunu oynayamıyorum ben arkadaşlar. Benim size önerim, bu oyunu alacaksanız, eğer almayı düşünüyorsanız sorun düzeltilene kadar almayın. Yapımcıya mail attım ve iletişime geçtim. Geri dönüş yaparlarsa ve sorunum çözülürse bu oyunun videolarını yine çekerim ben. En azından ilgililermiş deyip helal olsun der geçerim. Ama o zamana kadar böyle bir seri maalesef çekemiyorum. Eğer aranızda çözümü bilen varsa yorumlarda yazabilir. New Star Soccer 3 oyunun indirme linkini biliyorsanız onu da yazabilirsiniz. Belki onu denerim. Veya böyle bir şeyi Football Manager'da belki yaparım. Belli olmaz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.